İlk sorumla başlıyorum.
Tamam, bismillah.
Diyor ki internetten bulduğum sevgilimle geceleri yazışıyoruz. Gece yazışmak <laughs> günah mı?
Yani internetten bulduk.
Evet.
Çöplükte biten gülü koklamayın demiş atalarımız. İnternet bir çöplüktür.
Evet.
Karşınızda hanım diye konuştuğunuz beydir. Bey diye konuştuğunuz hanımdır. Bilmiyorsunuz, görmüyorsunuz. Onun için de zaten bugünlerde dikkat ediyorsanız eğer iki konuda millet müşteki. Onlardan birincisi internet, ikincisi de cep telefonları.
İnternet
Yani milletimizin huzurunu bozdu, rahatını bozdu, ailelerimizi sıkıntıya soktu. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz, özellikle gençler acele etmelerine gerek yok. Her şeyin vakti saati var.
var, doğru.
Bizim başımızda bir annemiz var, bir babamız var, büyüklerimiz var. Onlar bizim için birçok şeyler düşünüyorlar. Onları bir kenara atıp, efendim ben internette buldum, sevdim, şöyleydi, böyleydi filan. Onları bir çırpıda bir kenara attığınız zaman Allah da sizi bir çırpıda bir kenara atar. Onu bilesiniz. Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Bugün Instagram'da paylaştım. Hak var, adalet var. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmıyor.
Hiç tabii kalmaz.
O yüzden karşındakine nasıl davrandığın çok önemli. Çünkü bir gün gelir sen de aynı davranışa maruz kalırsın.
Hak sillesinin yoktur sadası. Bir de vurdu mu yoktur devası. Gayretullah'a dokundu mu yaptığınız iş? Ah, bugüne kadar emek çektim, gayret gösterdim de birileri oğlumu aldı götürdü, kızımı aldı götürdü dedi mi anneler? Anneler o ahı aldın mı ila nihaya sürünürsün. Onun için ona dikkat etmek lazım.
Değil mi? Kocam sürekli zina yapıyor demiş seyircimiz. Tövbe etti ama yine yapıyor. Bir daha tövbe etti, tekrar yapıyor. Bu kaçıncı tövbesi ben de hatırlamıyorum diyor. Hocam bu koca cehennemde yanacak mı? Şimdi seyircimizin...
Yok canım, cehennemde yanar mı ya? Cennetin baş köşesine oturacak o. Cehennemde yanar.
Ya hocam öyle diyorsunuz da ya ben anlamıyorum.
Ya
Bu kadar kötü insan nasıl hiç işi gücü rast gidiyor? Nasıl Allah ayağına taş değdirmiyor?
sen zaten hep dönüp dolaşıp buraya getiriyorsun. İşi gücü niye rast gidiyor filan.
Ama haksız mıyım?
Yani tamam da adamın yaptığı günah ayrı, yaptığı günah ayrı, işlediği iş ayrı, kendi işi ayrı. Adam namussuzluk yapıyor diye, edepsizlik yapıyor diye, ahlaksızlık yapıyor diye öbür taraftan da Allah onun işini gücünü elinden almıyor ki.
Yani burada adam dediysek sırf erkeklere seslenmiyoruz burada.
He.
Adam ya da kadın.
Hepsi aynı canım, aynı, değişen bir şey yok.
Yani bir insan kötülük yapıp da nasıl işleri yolunda gidiyor?
He. Yani şimdi evvelki günde seyrettim sizi, çarşamba günü. Çarşamba günü özellikle seyrediyorum sizi.
Aldım programda mesajınızı.
Tabii, he, tabii programda. Yani konuşanlar, telefon edenler milyonda bir iki kişi. Diğerleri gizli kapaklı. Gizli kapaklı. Bak hep söylüyorum kızım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir din gelmiş. Onun adı İslam.
Allah bazı kurallar koymuş. Bazı kuralları da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem koymuş. Hazreti Peygamber kendinize yapılmasını hoş görmediğiniz şeyi başkalarına da yapmayın diyor. Bu bir prensiptir.
Hı hı.
Müslümanım elhamdülillah diyorsan bu prensiplere uygun hareket etmek zorundasın. Bu prensiplere uygun hareket etmiyor isen bugün kıldığın cuma cuma değildir. Akşam kıldığın namaz namaz değildir. Ölçü bu. Evet, buyur.
Ramazan'da bazı kuruluşlara iftar vermesi için para bağışı yapmak zekat veya fitre yerine geçer mi?
Şimdi bazı kuruluşlar Ramazan'da iftar verirler. Verdikleri bu iftardan Müslümanı da yer, gayrimüslimi de yer. Zengini de yer, fakiri de yer. Şimdi İstanbul için söylüyorum. Eminönü'nde vapurdan indi adam. Tam da ezan okunuyor. Orada da iftar çadırı var. O iftar çadırına gitti ama milyarlarla uğraşıyor adam. Şimdi bizim oraya vereceğimiz para zekat olmaz. Zekat nasıl olur biliyor musun? O aş evine verirsin zekatı. O aş evi yemeği pişirir. O yemeği tek tek tespit ettikleri, seçtikleri fakirlerin evlerine götürüp teslim ederlerse o zekat zekat yerine geçer.
Hmm.
Yoksa herkesin yediği yemeğe zekat verirseniz o zekat yerine geçmez.
Kocam bir gün bile bana çiçek almadı.
Ben de hiç almıyorum. Ne varmış yani çiçek almayınca, tövbe ya Rabbi ya. Evet.
Niye almıyorsunuz?
Ya bu oyuncak mı Allah aşkına? Bu çiçek almak mı almak filan. Akşam, gündüz çiçek al, akşam kavga et.
Hocam gönül alma.
İş mi yani?
Yok canım, kavga da etme.
He.
Kavga da etme, ne bileyim ama eve bir tane çiçekle gel. Ya bir kadın gönlünü almak o kadar basit ki aslında. Küçücük bir şey getirirsin. Bak bir maydanoz bile alsan mesela, atıyorum eve geldiğinde. Bak hanım ben bunu işte akşam şu yemeği yaparsın diye senin için düşündüm desem bile biz kadınlar o anda yani kendimizin düşünüldüğünü hissetmek bize o kadar büyük bir güven, o kadar güzel bir huzur veriyor ki.
Ben sevmişim, almışım. Çiçekle sevmedim kızım. Tamam mı?
Oo.
Çiçekle ha çiçeğin şeyi yok mudur? Fayda. Amenna ve sadakna.
Yani tamam, sevdim aldım, sevgimi göstermek zorunda değil miyim?
Ama ben gelmişim 75 yaşına ya. 75 yaşındaki adam çiçek alsa ne oldu, almasa ne oldu kızım?
Hocam sevdim aldım, nikahımı aldım, sevgimi göstermek zorunda değil miyim diyorsunuz?
Hayır değil mi? Bak bunu sen çekiyorsun o tarafa.
Siz söylüyorsunuz.
Sence bak ben sevdim, aldım.
Hı.
52 senedir de hayat arkadaşım. 52 senedir hayat arkadaşım olana ha bir çiçek alınabilir. Amenna. Ama benim onu düşünecek vaktim bile yok ya.
Peki soruyu şöyle çeviriyorum, çiçekten değil de sevgisini, hayır çevir gazı yanmasın değil.
Çevir ha. Çevir gaz yanmasın diyorlar ya.
Sevgisini belli etmeyen koca günaha girer mi?
Sevgisini belli etmez de sever.
Yani sevgisini belli.
Kendi kendine seviyor. Ben ne anlıyorum?
Aa karıcığım seni çok seviyorum filan demedi diye adam günaha mı girecek? Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Adam gibi seversin, adam gibi muamele yaparsın.
Nasıl anlayacağım hocam?
He?
Ben nasıl anlayacağım sevdiğini? Bir kadın olarak.
Allah aşkına anlamaz mısın ya? Tövbe.
Ne anlatın bana.
Neyi anla?
Yani ne var sevdiğini gösterse ne olur yani?
Ben akşam vaktinde eve geliyorsam, evin ihtiyacını temin ediyorsam, hanımın bir dediğini iki yapmıyorsam, hanımı
Bir dediğinden iki yapmıyor kastınız ne?
her şeyde bir dediğini iki yapmıyor isem efendim ve evde huzur varsa, rahat var ise bunun çiçeğe ihtiyacı var mı be kızım? Hadi ya. Ben kendim çiçeğim, ben kendim.
<laughs>
Allah Allah. O da benim için çiçek, ben de onun için çiçeğim. Onun ayrıca bir çiçek almaya gerek var mı?
Hocamdaki özgüven.
<laughs> Evet ben öyle tabii.
<laughs> Ben kendim çiçeğim diyor.
Tabii o kadar.
Biz de çiçeğiz hocam kendi çapımızda.
Biz size çiçek değilsiniz demedik ki.
Bütün kadınlar bir çiçek yani.
Amenna. Ben zaten bak sokakta sigara içenleri görünce şöyle bakıyorum. Laf söylersem bana karşılık verir mi? Vermeyeceğine kanaat getirdiğime hanım kızım, hanımlar gül kokarlar diyorum. Gül. Böyle gülümsüyor geçiyor. Gül. Ya sigara kokar mı hanım Allah aşkına ya? Hanım gül kokar kızım. Sigara kokmaz. Hanım sarımsak kokmaz. Hanım soğan kokmaz. Daha sayayım mı?
Peki bir şey, erkek sigara kokmalı mı? Erkek soğan kokmalı mı?
Kokmamalı canım, o da kokma. Hayır o da kokmasın amenna.
Erkek ter kokmalı mı?
Yok hayır o manada değil o. Yok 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 hayır.
O çevir gazı yanmasın.
Hayır efendim ne münasebet ya. Allah Allah.
<laughs> Hocam hadi soruyu değiştireyim de.
Ha. Allah. Evet değiştirin.
Demiş ki seyircimiz, konuşan robot yapmak caiz mi?
Ha, iş oraya kaldı. Her türlü işimiz bitti. Şimdi robot yapmak caiz mi? Adam robotla havada döndürüyor. Sen hala yerde sürünüyorsun be. Hala yerde. Şimdi Binbaz diye bir adam var. Onu getirdim burada ama bulabilir miyim bilmiyorum. Efendim ona birilerini sormuşlar.
Evet.
Birilerini sormuşlar. Tefsir kitabını sormuşlar da biraz sonra bulurum buradan ben.
Tamam.
Tefsir kitabını sorunca efendim Fi Zilalil Kur'an var Seyyid Kutub'un. Efendim Seyyid Kutub'un Fi Zilalil Kur'an'ı var. O önemli bir tefsirdir demiş. Bu Arabistan'da geçen bir olay. Oradan bir delikanlı itiraz etmiş. Onun sakalı yok, bıyığı yok ve kravat takıyor demiş. Bak sakalı yok. Hala şununla uğraşıyoruz biz. Şununla. Hala bununla uğraşıyoruz. Kravatı yok, sakalı yok. Efendim pardon kravat takıyor, sakalı yok, bir de bıyığı yok. Bunun tefsiri ne olacak filan. Gel biraz beriye evlat demiş, gel. Senin sakalın var, onun sakalı yok. O sakalsız bir tefsir meydana getirdi. Sen ne meydana getirdin?
Ya.
Söyle sen ne meydana getirdin? Şekille iş yok kızım. Şekille iş yok artık.
Şekle takılmamak lazım.
He.
Patronların çalışanlarına fitre ve zekat vermesi doğru mu?
Patronlar çalışanlarına fitre de verebilirler, zekat da verebilirler ama patronlar evvela işçilerinin karnını doyururlar. Onları zekat ve fitreye muhtaç olmaktan çıkarırlarsa en büyük sevabı işlemiş olurlar. Ha, yeni işe almıştır. Asgari ücretle çalışıyordur adamcağız. Patronun da pek fazla şeyi de yoktur. Ama zekat da verecek seviyededir. O zaman zekatını dışarıya vermektense kendi çalışanlarına vermesi evladır. Ne diyor bak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, burada bir ölçü var. İşçinin alnının teri kurumadan hakkını verin diyor.
Kuruyana kadar. Kurumadan değil mi?
Asgari ücret demiyor. İşçinin alnının teri kurumadan hakkını verin diyor. Şimdi biz çalışsın çalışmasın. Ben onu anlattım, saygıdeğer seyircilerimiz hatırlayacaktır. Süleymaniye Camii. İçeri girdin mi Süleymaniye Camii'ne girdin değil mi? Gir, bir daha gir. Bir daha gir de benim şu söylediklerimi düşünerek gir.
Tamam.
Kanuni gelmiş, Mimar Sinan'ı kontrol ediyor. Bir dedikodu olmuş, laf olmuş filan. Bakmış efendim Kanuni efendim milleti gözetliyor. Ama aynı işçilere ayrı ayrı ücret veriyor. Bunu da şikayet etmişler. Kanuni demiş ki geldim baktım herkes aynı çalışıyor ama siz aynı ücreti vermiyor, ayrı ayrı ücret veriyorsunuz demiş. Beyefendi, beyefendi demiş. Tebdili kıyafet yapmış ama Kanuni'nin kanun olduğunu biliyor Mimar Sinan. Ama belli etmiyor. Ben onların vurdukları çekiç sayısını hesap ediyorum. Kim kaç çekiç vuruyor ise ona göre veriyorum demiş. Şimdi bizim öyle insanlarımız vardır ki çalışıyor gözükürler ama çalışmazlar. Çalışıyor gözükür çalışmadıkları halde maaş alanlar olduğu gibi çok çalışan insanlara az ücret verip onları sömürdüğümüzde yeni tabiriyle bir sürü insanımız var bizim. Onun için zaten bir dengesizlik var kızım. Şimdi herkes pahalılıktan şikayet ediyor mu? Pahalılık. Ya ben sabahleyin gelemiyorum, akşam öğleden sonra gidemiyorum evime ya trafikten. Madem pahalılık varsa bu kadar, her arabada bir insan niye seyahat ediyor? Onun için biz fakir makir değiliz kızım. Biz fakir filan, biz lüksün fakiriz, lüksün. Cebinde 10 liralık sigara içen adam fakir değildir kızım. 10 liralık sigara içiyorsa bu fakir değildir kızım. Onun için de kavramlar birbirine karışmış. Kavramlar birbirine karışmış. Din, iman, Allah, peygamber diyeceğiz. Orada yalan, burada hile, öbür tarafta bilmem ne. Bunun dinle, imanla filan alakası yok.
Doğru.
Yok. Kayyit ve tevekkel. Evvela bağla, sonra tevekkül et dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mescid-i Nebi'de oturuyor. Adam geldi. Mescid-i Nebi o zamanki derme çatma bir yer. Şimdiki efendim Peygamberimizin yattığı mekan. Efendim derme çatma bir mescit yapmışlar. Üzerinde hurma lifleri falan var. Adam geldi, deveyi dışarıya bıraktı. Koştu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Resul-i Ekrem deveyi ne yaptın dedi. O görüyor oradan gelirken.
Allah'a bıraktım dedi. Hayır, kayyit ve tevekkel. Evvela bağla, ondan sonra tevekkül edin. Festakim kema ümirte diyor Allah. Dost doğru ol diyor. Dost doğru.
Yani sen tedbirini al.
Ha tabii. Ha, biz şimdi ne tedbir var, ne şu var, ne bu var.
Ondan sonrası Allah'a kalmış.
Şimdi görüyoruz yangında işte çocuklar öldü. Efendim kadın kilitledi gitti. Nereye gitti kadın? Karşı komşu lak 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 başladı. Ondan sonra çocuklar evde yangın çıkardı ve öldü. Kimin günahı? Hani bizim oralarda öyle anlatırlar. Sabahleyin erkek...
Yanlış anlamasın seyircilerimiz. Sizin <laughs> anlatımınızda tebessüm ettim. Lak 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 lak.
<laughs> Evet. Şimdi sabah bizim oralarda sabahleyin hayvanları evet sığırtmacının önüne çıkarırlar. O alır götürür akşama kadar otlatır. Efendim iki tane kadını getirmişler hayvanlarını sığırtmaca teslim etmişler. Başlamışlar çeneye. Hayvanlar gitmişler, yayılmışlar, akşam olmuş, dönmüş gelmişler hayvanlar. Aa iki tecik lafımız vardı bitmedi demiş kadınlar. Akşama kadar konuşmuşlar, iki tecik lafları vardı.
Hocam ama çok tatlıdır biliyor musunuz? O iki laf hiç bitmez.
Aa işte bitmez tabii.
Hele bir de karşında böyle gerçekten anlaştığın bir dostun, arkadaşın varsa, bak evde de böyle mesela oturursun saatlerce konuşursun, sonra çıkarsın, kapı göndermeleri vardır.
Tabii doğru.
Bu da sadece bizim ülkemizde var herhalde, değil mi? Kapı göndermesinde yemin ediyorum içeride oturduğun kadar bir de ayakta kapıda konuşursun. Hani
Ve bütün hanımlarda bu hastalık var.
var, var.
Bütün hanımlarda.